Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar abimle birlikte
Pardon, değiştirmeyi unutmuşum.
bir video çekeceğiz. Arkadaşlar abim skinini değiştiriyormuş.
Skinimi değiştirip geliyorum hemen.
Bizim seslerimiz niye bebek gibi geliyor soracak olursanız bizim sesimiz aslında bebek gibi gelmiyor. Bu telefonda böyle bir özellik var ya da bilmiyorum, bilgisayar moduna alacağız varsa. O yüzden videolarımız kötü oluyor biraz. Bebek gibi oluyor. Bebek çekmiş gibi oluyor. Abimin şeyi. Arkadaşlar durun ya, sesi kısalım. Ama siz duyabiliyorsunuz. Neyse. Abimi bekliyorum. Ben de böyle bir kostüm aldım. Ben kendi evime devam edeceğim. Yapacağım biraz.
Arkadaşlar Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Elma. Evet.
Bir başka videoda kendi videomda Discord sunucumu paylaşacağım. Şu an bu artık bu YouTube kanalı kardeşim Eymen'in olduğu için artık bu YouTube kanalı kardeşim Eymen'in olduğu için arkadaşlar Eymen çekiyor artık. Ben kendi YouTube kanalımda yani YSF Futbol'a abone olmayı, YSF_Futbol abone olmayı unutmayın.
Bir
Ama daha o kanala video yüklemedim. Yakında yükledim ama o videoları daha YouTube piyasama çıkarmadım. Onları çıkaracağım daha. Neyse arkadaşlar. Sizden tek isteyeceğim şey videoya like atıp
kanalımıza abone olmak.
evet.
Arkadaşlar biz masum bir kanalız.
Yani Eymen.
Bizim kanalımızın çalanlar var yani. Şu kendimizi gösterelim, adam korksun. Böyle bize 1 milyon abone yapın, böyle adam korksun, ne yapacağım dese şöyle. Çıkar ondan sonra kopyamızdan. 3 tane kopyamız var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey taktım. Yok. Benim amacım evime bir şeyler yapmak. Yok olmaz. Tamam. Şimdi sıradaki yerimiz bizim zırhımız olmasın. Yani zırh yapmak istiyorum. Ocak. Güzel. Ocak demek.
Biraz susmuşum arkadaşlar ya. Neyse. Buradan arkadaşlar video kaç dakika olduğunu da bakabilirsiniz. Ben arada bir göstereceğim. Böyle çıkartıp şöyle bakabiliyorsunuz. Şunu çakmakla yapmam lazım. Çakmak. Yanlışlıkla evimi yakarsam da ben çok üzülürüm. Ya da evim kötü ya. Çakmak. Ve çelik. Ama mumumuz burada. Birkaç mum daha ekleyeceğim. Buraya 4, 5, 6. Turuncu mum olmayacak. Bu mum. Dur lan, mumlar ne? Bu tamam. Hemen. Çalışma masasından geri gel. Zamanı da ileriye alabiliyorum. Arkadaşlar biz boş durmuyoruz. Zamanı ileriye alıyoruz. Bu televizyon izleme yeri yapacağım. Bu yetmez yani bize. Sandık koyalım. Evim güzel olmayacak galiba. Hı? Sandık koyalım.
HLT futbol ne atmış lan, dur. Arkadaşlar bu video
Benim arka ya hayır Eymen ya. Boş ver, boş ver.
5000 olduk lan diyor arkadaşlar. Bakın biz böyle kaldık arkadaşlar, masum kaldık. Adamlar 5000 olmuş ya. Biz nasıl olacağız 5000 abone? Bizim şu bebek sesimizden 5000 abone olamıyoruz aslında. Bebek sesimiz var ya. Bebeksi. Neyse müzik kutusu gel. Tabii orada yok. Müzik kutusu. Sen. Arkadaşlar ses gelmiyor.
Ya müzik çıkmıyor.
Eymen. Eymen. Eymen.
Hı.
Gel seni evime bekliyorum.
Yusuf, şundan ayran.
Eymen 2 dakika gelir misin? Sanırım aranızdaki en kötü ev benim olabilir, değil mi Eymen?
Şunun da uzak durursa. Siz niye sabah sabah elinize telefonu aldınız?
Yalnız Adıl abiminki bayağı iyi olmuş. Eymen, Adıl abimin ev bayağı iyi olmuş yalnız ha.
Arkadaşlar bu videoda hiç konuşmadım, neredeyse konuşmayacağım yani. Abimin evine bakıyoruz. Böyle. Kule yapmış abim o.
Eymen.
Am güzel. Abi bu kuleyi süs mü? Süs için mi?
Yo, hayır hayır. Niye biliyor musun? Bu kale ne işe yarıyor biliyor musun?
Ne?
Bak bir de bahçe yaptım, hani siz diyorsun dedin ya dün o kadar dalga geçtim abi bak çim. Abim evini topraktan yapıyor bak. Kendime bir balkondan bir şey yaptım. Bahçe yaptım, gördün mü?
Nasıl oraya çıkacaksın?
Nasıl, gel bak göstereyim. İn bir, in bir bak bana bak. Bana bak. Bak. Bir dakika iniyorum. Bekle. Hop böyle. Gel.
Vay, bu kule değil yani.
Kule. Bak buraya bak.
Bu asansör.
Yok.
Asansör, hayır, asansör gibi. Asansör bu.
Baksana. Çık yukarı bir.
Çıkayım. Asansör abi bu ya.
Tam bir çık. En yukarı çık, en yukarı. Bak buradan da kötü bir şey oluyor mu diye haberdar edeyim ben buraya. Gördün mü?
Abi bu arada sana bir şey diyeceğim.
Bak.
Bu asansör bu arada. Asansörlük kule.
Aslında istesem merdiven de koymam. Su asansörü yaparım istesem.
Ya abi yanlışlıkla bir kuvars bloğunu kırdım ya.
Tamam, takar mısın onu peki geri?
Ben bilmiyorum ki kuvars bloğu nerede.
Aa, o beyaz beton, beyaz beton.
Beyaz beton.
Neyse ben taktım, boş ver, boş ver. Tamam, gelmene gerek yok.
Evin güzelmiş arkadaşlar. Adıl abinin evini göstereceğim size.
Bence bu merdivenler yerine su asansörü yapmalıyım.
Arkadaşlar üstte de şey var. Çok güzel bir şeyi var.
Eymen
Bakın bu.
Bir susun sen hele.
aslında doğru söylüyorsun. Su asansörü
Şöyle çıkıyormuşsun. Böyle bir ampuller takmış. Ampul gibi bir şey ne bilmiyorum. Şu videomuz kaç dakika olmuş? 15. 15 dakika bize yeter mi? Yeter. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda hiç konuşmadım. Konuşmayayım. Tamam, kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Gizlilik oldu annem.